Orada öyle duracak mısın?
Bilmem. Durayım mı?
Bilmem. Bir faydası olacak mı?
Emin değilim. Kerem, ben annen gibi düşünmüyorum. Merak ediyorsan.
Vay. Çok şaşırdım. Genelde bu evde annemin düşündükleri yapılır da.
Ben senin kararına saygı duyuyorum.
Öyle mi? Enteresan. Benim kararıma saygı diyorsun. Peki öyleyse neden ne söyleyeceğini bilmediğin halde buraya geliyorsun? Bir kere, bir kere beni şaşırtacak bir şey yap. Yani bir kez, bir kez beni şaşırtacak bir şey söyle. Yani benim babam asla bunu yapmaz. Benim babam asla bunu söylemez dedirtsene bana. Yapamıyorsun. Neden hep kolay yolu seçiyorsun? Neden hep kaçıyorsun? Neden gelip de konuşamıyorsun?
Peki niye geldim Kerem? Madem niyetim bu değil, niye geldim?
Söyleyeyim sana. Çünkü karışmak istemiyorsun. Sorumluluk almak istemiyorsun. Yani madem gitmek istiyorsun o zaman git diyeceksin. Bak. Konuşuyormuş gibi yapıyorsun. Ama aslında hiçbir şey söylemiyorsun. Yalan mı? İstediğini yap. Geri dön. Zaten para pul sorun değil.
Eski okuluna geri dön. Hafta içi West Village'deki evimizde kal. Sonra hafta sonları Hamptons'daki evimize gidersin. Değil mi? Bunları söyleyeceksin biliyorum. Çünkü Ahmet Sayır'ın ağzından başka bir cümle çıkmıyor. Hep o eski cümleler. Hep başkalarının cümleleri. Kendi hayatını başkalarının cümleleriyle yaşıyorsun. Senin etrafında sana ait hiçbir şey yok. Ne bu dünyada, ne bu evde, ne bende, ne annemde. Sana ait cümleyi bırak, bir kelime bile yok.
Haklısın Kerem.
Haklısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.